O zaman arkamdan hızlıca acılı ezmenin malzemelerini alacağım. Onun için de size böyle ufak tefek bir iki püf noktası vereceğim. Önce ne dedim? Sosumu yapacağım. Peki bu sosta ne olacak? Biber salçası, nar ekşisi, arzu edenler sarımsağı sosun içine de koyabilir, salatayla da doğrayabilir. Sence hangisini yapalım Baran? Sosta mı olsun, salatada mı olsun? Sosta. Tamam, bunu da içine rendeleyeceğiz. Eğer sosa koyacaksanız rendeleyeceksiniz. Pul biberim var, zeytinyağı ve tabii ki bir adet de limona ihtiyacım var. Limonu da aldım geldim. İlk olarak işe neyle başlıyoruz? Adım adım size göstermek istiyorum. Ayrı bir kabın içine sosumu hazırlıyorum. Biber salçamı aldım. Bu arada bu bol ekşili olur, bilginiz olsun. Nar ekşisini koydum. Ben dediğim gibi burada biraz böyle kafama göre takılıyorum. Ama tüm tarif hem ekrana yansıyor hem de YouTube Gülşahça Lezzetler ve aynı zamanda eş zamanlı olarak Instagram için gülşahşen nokta com nokta tr'den tüm sorularınızı bana sorabilir ve aynı zamanda tabii ki tariflere ulaşabilirsiniz. Geri döndüm sosuma, pul biberimi, nar ekşimi ekledim. Hemen limon suyunu sıkıyorum. Tam bir adet limonun suyunu sıkacağım. Yine her zaman olduğu gibi elimi sıkacak olarak kullanıyorum. Şimdi Baran istediği için sarımsak bir adet rendenin ince kısmıyla içine rendeliyorum. Sert kabuklarını almayacağım. Bunu önce güzelce şöyle biraz çırpıyorum. Hem bir rengi, kıvamı da görün istiyorum. Acılı ezmenin sosunda kesinlikle güzel bir biber salçası kullanın. Ben biraz malzemelere bakarak tuz ekliyorum. Yine kendim çok sevdiğim için hafif karabiber ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Yavaş yavaş kalan pul biberimi de ekliyorum. Dediğim gibi acı olacak. Şimdi bunun içine zeytinyağı ilave ediyoruz. Bu arada etlerim de nasıl oluyor ama bir yandan onlara da bakın. Bence bu kadar zeytinyağı yeter. Sosum hazır.
Hemen bunu arkaya alacağım. Sıra geldi içine koyacağım malzemelere. üç adet domatesim var. Domatesin içindeki çekirdekleri de almanız gerekiyor. Ben genelde şöyle yaparım. Küçük bir bıçakla önce dilimlerim. Bence böyle daha kolay oluyor. Sonra hemen içlerini hızlı bir şekilde alırım. Kaşıkla da yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız, eliniz nasıl alışıksa. Bunu peki sizce neden alıyorum? Çok fazla sulandırmasın diye. Peki ben bunları atar mıyım? Kesinlikle hayır. Sizce ne yapacağım bunlardan? Güzel bir menemen. Hatta yarın sabah çekime geldiğimde yapabilirim. Yine hızlı bir şekilde bütün çekirdekleri alıyorum. Tam olarak üç tane domatesi de aynen bu şekilde hazırlayacağım. Bütün domates çekirdeklerini kesme tahtasındaki sularıyla beraber ayrı bir karıştırma kabına aldım. İçini çıkarttığım domateslerimi incecik doğruyorum. Bütün çekirdeklerini aldım. Hiç üşenmeyin. Böyle minik minik yapın. Bu arada sosyal medya yani Instagram için gülşahşen nokta com nokta tr'den bana çok soruyorsunuz. Bunu robotta yapabilir miyiz diye. Hani yüzde yüz olmaz diyemem, doğru olmaz ama üşenmezseniz bence böyle yapın. Çünkü böyle çok daha güzel oluyor. Eğer robotta yapacaksanız, vaktiniz çok az ise bu da küçük bir püf noktası olsun sizin için. Dört bıçaklı robot tercih edin. Yani iki bıçaklılar biraz daha çok ezer ama dört bıçaklı tercih ederseniz ezilme oranı püre gibi olması biraz daha az olur. Ama eğer güzel bir lezzet istiyorsanız kesinlikle benim gibi hiç üşenmeden bunları ince ince doğramanız gerekiyor. Bakın küçülttüğüm domateslerin de üzerinden tek bıçak darbesiyle şöyle detaylı göstereyim, geçiyorum. Aynı bu şekilde. Gayet detaylı anlatmaya özen gösteriyorum. Çünkü bizi izleyip ilk defa mutfağa girenler var ve onlar bize çok teşekkür ediyorlar. Bilenler belki biraz sıkılıyordur biz anlatırken ama bu program herkes için, herkes yemek yapsın diye. O sebeple bütün detayı gösteriyorum. Peki şimdi sırada ne var? Taze soğanım, iki üç yeşil biberim ve maydanoz. Hızlıca bunları da kıyacağım. Taze soğanların beyaz kısımlarına şöyle bakın bir çizgi atıyorum. Tam açmıyorum ki rahat doğrayabileyim. Buna da aynısını yaptım. Buna da böyle sert kabuklar varsa arada mutlaka alın. Bu inceymiş zaten. Şimdi iyice sıkıştırdım ve incecik bir şekilde bunları da doğruyorum.
Yine sizin bana dediğiniz gibi doğrama şeklimizin adı neydi? Havalı havalı. Bıçağı hiç kaldırmadan bütün taze soğanları sanki robotta çekilmiş gibi yapıyorum. Taze soğanlarım da hazır. Bunlar da domateslerin yanına gidiyor. Bir yandan da göz ucumla sürekli etlerimi kontrol ediyorum. Hemen önümde şöyle bir önceki çekimden artmış maydanozlarım var. Salata yaparken lütfen siz de bunları kullanın. Ben burada öyle yapıyorum. Hızlıca. Bu maydanozu çok sever. Serviste de üstüne ekleyeceğim. Yine aynı şekilde maydanozlarımı da rendeliyorum. Bunları da üstünden geçerek inceltiyorum. Bakın aynen böyle görünmeleri gerekiyor. Şimdi bunlar da karıştırma kabına gidiyor. Ben normalde içine sarımsak koyacaktım ama Baran istemediği için sosa ekledik. Sarımsaklarım burada kalsın. Şimdi hızlı bir şekilde hemen biberlerimi ikiye bölüyorum. Acı biber kullanıyorum. Bilginiz olsun. Sivri biber diye geçiyor. Ama şahsi fikrimi söyleyeyim. Ben geçen hafta pazarda gördüm. Varsa kıl biber alın, çok daha güzel oluyor. Biberlerimin de çekirdeklerini çıkarıyorum. Mümkün olduğunca almaya çalışın. Aslında bu sağlık açısından çok doğru değil. Çünkü bütün faydalı çekirdekleri alıyoruz. Ama birazcık görüntü kirliliği yapıyor. Bunları da yine küçük doğramak için önce inceltiyorum. Kalın kısımlarını aldım. Tekrar bir bıçak darbesiyle incecik yapıyorum. Bütün biberlerimi bir araya getirdim ve mümkün olduğunca sıkı tutuyorum. Yine bunları da ince ince doğruyorum. Şöyle birkaç darbeyle yine onların da üstünden geçiyorum. Biberlerim de hazır. Hemen onları da karıştırma kabına aldım. Maydanozu sakın unutmayın. Ne kadar bol olursa o kadar güzel olacak. Şimdi bu önümde dursun. Arkadan sosumu alıyorum. Sosumu aynen şu şekilde bütün salatanın üzerine döküyorum. Bıçakta kalan biberleri de alalım. Onların günahı ne? Şimdi hepsini karıştırıyorum. Bakın aynen böyle görünmesi gerekiyor. Beklerken de bir tık sulanacak. Oldu mu? Gerçek görüntüsüne uygun mu Baran? Evet diyor. Tamam. Şimdi bunu hemen buzdolabına alacağım. Etim de olmak üzere o zaman hızlı bir şekilde daha önce yemediğiniz, burada belki biraz benzerini yapmış olabilirim ama bu tarifi kesinlikle not edin. Haydari'yi yapmak istiyorum.
Şimdi sırada acılı ezme var. Hemen servis tabağıma alıyorum. Bakın aynen böyle olmalı. Bol miktarda koydum, fazlasını arkaya aldım. Ben salata yaparken her zaman son anda şöyle bir zeytinyağı daha gezdiririm. Bence çok parlak ve daha güzel görünüyor. Yine taze otsuz yapamam. Herkes biliyor. Burada da maydanoz varmış. Bunun da üzerine biraz maydanoz ekleyelim. Bu da hazır. Peki ne kaldı? O beş dakikalık haydari.